Merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bu hafta video çekmeyecektim ama Mithat Çuhadar yazdı. Abi 5-10 dakikada olsa çek. Çok karıştırıyorum dedi tercih yaparken. Onun için geçen hafta Ergün abi yazdı. Paylaşacak mısın diye paylaşacağım dedim ama yine yetiştiremedim. Şöyle hep diyorum bahise yani kimseyi kumara teşvik etmeye çalışmıyorum ama hani birkaç kişi yazınca en azından fikir veriyor diye yine paylaşmak istedim. Sosyal sorumluluğu yerine getirelim. Direkt tercihleri yapacağım. İzlemek istemeyen en sona gitsin, direkt baksın sonuçlara. Bahis ev ocak söndürür. Kumar ev ocak söndürür. Uzak durun arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Amacım kimseyi teşvik etmek değil. En azından oynarken benim tercihlerimi de göz önünde bulundurursanız fayda sağlarsa ne mutlu bana. Benim dememle olmayacağını biliyorum. Ama lütfen uzak durun. Kimsenin çoluğunuzun çocuğunun rızkını yedirmeyin. Ananızın babanızın. Neyse geçelim. Şöyle hızlı tahminleri yapacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Direkt geçeceğim, tahminleri söyleyeceğim. Yorum morum yok. Hatta geçen hafta mı ondan önceki hafta bir de yorum yaptı. Abi çok uzatıyorsun diye. Bak yorumların hepsine cevap veriyoruz zaten. Bak uzatmadan hemen paylaşım yapacağım. Onu söyleyeyim. Bir de 5-10 tane takipçi kaçmış abi. Bir iki hafta paylaşmadık diye ayıptır ya. Önce takip et sonra kaç. O da olmaz. Beğenin, yorum yapın. Bak ben işimin arasını sıkıştırmaya çalışıyorum. Bari bir beğeni artsın, takip sayımız artsın da belli bir düzeyde kalalım yani. Abiler neyse hadi geçelim tahminlere. Antalya Çaykur Rize. Şimdi şöyle yapacağım kupon, bir baktım 1000 liralık mı 2000 liralık mı öyle bir şey tutuyordu galiba. O değerlerde olacak. Şimdi Antalya tek oynayacak için net abiler. Tamam, tek oynayacak için 1 yazıyor buna. Hiç tartışmasız ama garanti olsun diyenler de yanına 0 ekliyor. 8 tane de tekimiz var bu hafta galiba. Bir hızlı bir şekilde baktım geçtim şöyle yani hızlı bir istatistik oldu. Ona göre çok yanılmayın. Trabzonspor bence birdir. Hiç tartışmaya gerek yok. Çaykur Rize değil Kayserispor'la. Zorlanır mı zorlanacağını düşünmüyorum. Gençler Birliği Alanyaspor. Evet, Gençler Birliği çıkışa geçti. Alanya öyle kolay değil yani. Tamam hep dedim. Geçen haftalarda dedim kazandı kazandı ama bu iş böyle gitmez. Alanya puan ortalamasını söylemiştim size. 1.60 mı ne 1.69 mu? Oralarda dolanacaktır dedim. Bir kazanacak, bir kaybedecek, iki berabere kalacak. Öyle devam olacak. Bence 1-0. Alanya bu maçı kazanamaz diye düşünüyorum. Kocaeli Eyüp. Eyüp yine dedik Arda'nın randımanını bulamadı. Bence artık Kocaeli bir şekilde buradan puan almayı bilecektir. Tabii ki yine beraberliği de vereceğiz. 1-0 diyoruz. Galatasaray 1 diyorum. Yani 0 eklemek isteyen belki diyeceğim ama 2 asla olmaz bu maçta. Hiç öyle bir ihtimal vermiyorum.
Yani paradan kaçanlar direkt 1 yazsın. İsteyen 0 eklesin. Ya ben oynasam ben bu şekilde oynarım. Onu söylüyorum size. Yani bu şekilde işaretleyeceğim. Öyle düşünün. Yanına ne yapacağız abi? Kasımpaşa Konyaspor. Abiler bu maç 3 sonuca da açık. Hiç konuşmaya gerek yok. 3 sonuca da açık bir maç. Yani Kasımpaşa alsa şaşırmayız. Konya alsa da şaşırmayız. Ondan sonra Karagümrük Antep. Hep diyorum Antep ben seviyorum. Üst sıralarda bitireceğini düşünüyorum ligi. Ama Karagümrük de boş bir takım değil. 0 net burada tercihtir. Ama Antep'in kazanacağını da düşünmüyorum ben bu hafta. İlla yanına bir şey ekleyecekler. Biri ekleyebilir. Ben 0 deyip geçiyorum. Ama Antep işaretlemem ben. Göztepe Başakşehir. Vallahi bence 3 sonuca da açık bir maç. Ya ben bu Göztepe'yi tutturamadım. Hiç beni kayla almayın isterseniz ama bu konuda yani Göztepe'yi rakiplerin üzerinden gittiğimde tutturduğum da oldu. Özür diliyorum. Konya maçını falan bilmiştik. Şöyle yani ben Başakşehir'de sonuçta boş bir takım değil. Aslında hani Göztepe Galatasaray'la Fener'le Beşiktaş'la iyi maçlar çıkarıp ama puan kaybedecekse de bence Başakşehir, Antep, Kayseri gibi takımlara puan ya da puanlar kaybedecektir. Ben o yüzden başaltı takım olarak değerlendirebileceğimiz iki takım bence puan kaybetme ihtimali de görüyorum ben Göztepe'nin. O yüzden 3 tercih diyorum. Fenerbahçe direkt 2 diyorum. Yani tabii ki bunlara farklı ihtimaller de var ama bir Fenerbahçeliyim zaten. Aklım başka bir şey çalışmıyor belki. O yüzden direkt 2 diyorum ama yanına ekleyebilirsin. 0 falan da alınabilir isteyenler. Dortmund Leipzig abiler ablalar. Leipzig bence yani niye %16 vermiş bilmiyorum ama bence hiç Dortmund öyle yani en banko maç göstermiş neredeyse. Bankolardan biri yani Dortmund. Vallahi ben öyle düşünmüyorum. Bence Dortmund 0-2 yazar gibi geliyor bana. Yine tercih sizin tabii ki. Bayern Münih'e direkt 2 deyip geçelim. Yani bu da biraz kafa karıştırıcı ama yine de 2 diyelim. Vallahi Liverpool'u banko görüyorum ben. Yani Liverpool oranı da yüksek. 2 oran falan veriyordu iddaada bahis. 2.20 öyle bir şey ama ben direkt banko görüyorum. Şöyle ne var yanına? Aynen Real Madrid. Real Madrid direkt 1 diyorum. Yani şurada şu an kamera kaydı var diye işaretleyemiyorum ama söyleyeyim onu da. Sevilla Barcelona direkt Barcelona diyorum. Fiorentina Roma'ya da direkt üçlü tercih olarak söylüyorum. Yani üçünü birden kapatırım. Evet, bir daha tekrarlayayım. Eğer şunu isteyenler tek atabilir Antalya'yı. Yani tek atacaksanız ben 1 diyorum ama ikili tercihse 1-2 diyorum. Onu yine belirteyim. Trabzon'a 1 dedik. Kaç tane tekimiz oldu? Trabzon 1, Gençler Birliği 1-2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tekimiz var aynen. En sonunda kapattık. 8 tane tekimiz var. Allah kaç para tutuyor artık? 2000 lira mı tutuyordu? Neydi hatırlamıyorum ama bir küsür mü o rakamlarda. Teşekkürler. Bahis de paylaşacaktım aslında. Bahis maçlarına çalışıyordum ama dedim yine boş ver. Kimsenin kanına girmeyelim diye paylaşmak istemedim. Herkese bol şanslar diliyorum. Beğenin lütfen arkadaşlar. Beğenin, takipte kalın. Fırsat buldukça böyle paylaşıyoruz. Dediğim gibi bu Mithat Çuhadar kardeşimiz için paylaştım. Yani bir saat önce yorum yazdı. Tamam dedim gideyim ama yine müşteri geldi, bakamadık. Yeni fırsat buldum. İnşallah işinizi görür, sizleri yanıltmış olmam. Ergün abi de sağ olsun eksik etmez yorumlarını. Bir de Ergün abimiz için olsun bu video. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Esen kalın, hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Eksik olmayın.